Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Saat 20 şu an. Bakalım saate. 20.09. İyi. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çaycan Güneşli Havada. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki şuraya da öyle bir şey yaptım, yeşillik dağı falan. Salı günü de gezegen çekeceğim. Abone olmayı unutmayın. Salı günü gitmiyorum okula. Babamın görüşüne gidiyorum. Saat 10'da çekerim bunu. Çekerim ya. Normal çekerim. Yani. Yarın sabah da okulum var. Bir zayıf. Arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. 3, 2, 1, geç. Biz neredeyiz ya? Oğlum sen ne burada geziyorsun? Abi sen niye buradasın? Dur, ne yazıyor burada? Güneşli hava yazıyor abi. <coughs> Oğlum sen manyak mısın ya? Güneşli hava burası. Güneşli havaya geldik Erciyes'e ya. Burada dur işte, dağlara otur. Oturamıyorum ki abi. Niye? Volkanlar var diye. <laughs> Oğlum dağlarda volkan yok ki. Abi olabilir ama eskiden patlamıştı. Hihihi. Volkanik de yok. Gerçekten manyak kardeşim var. Tamam abi, üzülme. Ya şu Melisa nerede ya? Ay ne geldim, ne var ya? Kız neredesin ya? Al sen. Allah Allah. Sanki dolaşmış gibi dolaşıyorsun. Sana ne, dolaşırım ya. Siktir lan. Ha sen siktir et. Abi sen manyak mısın? Yok kardeşim, manyak kardeşim, manyak kardeşim. Bak manyak kardeşim. Ben senin abinim, ağzınıza sıçarım. Abi senin de ağzına sıçarım. Baba gerizekalıya bak. Senin akıl fikrin mi yok lan kardeşim? Amına koydum. Ya amına koyduğum gibisin. <laughs> Gerçekten böyle kardeşim yok.
Abi sen beni umamak mı istiyorsun? Evet kardeşim, aynen orospu çocuğu kardeşim. Niye? Nasıl ya? Sen olmasan bile amına koyduğumsun. <laughs> Senin ananı sikerim. Bak ananı sikerim bebe. Bak. Sikme abi sikme. Seni de sikerim. Ne sikmesi lan? Al al al. Aa, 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 aa. Anne. Ne var oğlum? Oğlum kardeşini niye vuruyorsun? Anne yalamazlık yaptı diye vuruyorum. Sana ne oğlum ya? Ben gidiyorum ya. Allah Allah. Güneşli havadan olmam. Hihi, gördün mü gerizekalı? Gerçekten manyak kardeşim var. Bundan kurtulmam lazım. Ah. Uy uşağım, herkese merhabalar. Sen ne zaman geldin? Ya uşağım paluğum da geldi de paluğumu evde unutmuşum. He senin paluğun da manyak. Oğlum benim uy uşağım sen benim paluğuma deme yoksa senin ağzına çığ çığ. Aa, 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 aa. Ne vuruyorsun lan manyak? Sana vurayım. Al, al sana, al sana. Ne? Ay, a, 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 a. Öyle adam yok. Oy uşağım canım acıdı gözüm. Gözüm gitti uşağım. Niye deme aynısı ben de dedim. Ya uşağım gözüm gitti. Annem geliyor.
Lambası nerede koçum?
Bilmiyorum.
Nerede anneciğim?
Video çekiyoruz. Diyorum çekiyoruz. Abi annem mi geldi? He annen geldi he he. Nasıl orospu çocuğu mu? He he. Abi he. Senin arkadaşın çok manyak. Niye? Çünkü senin arkadaşların manyak. <laughs> Gerçekten böyle bir kardeşim olmaz olsun. Uy Çay canım sen nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de bok gibi duruyorum. Sen bok gibi durarsın zaten, ananı siktim benim belamı.
Abi niye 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 diyorsun? Sen de niye de? Bak öyle diyelim kardeşim. Ha öyle mi? Manyak kardeşim var ya. Üf. Bir de güneşli havaya geldik. Niye geldik güneşli havaya ya biz? Çaycan bilmiyorum zaten. Niye? Senin kardeşin komik gibi. Uy utandım. Utan hep utan, tamam mı? Saat 7'de videoyu bitir. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Çaycan'ım. Hadi görüşürüz. 7:08 oldu. Hadi görüşürüz. Bay bay.